Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Kanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış, fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim, bırak yumruğa geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerinle sevelim. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Hayır hayır, annem çok kızar bana. Beni kenara ayır, git boşuna olma. Hayır beni istersen bize yolla anneni. Söz veriyorum sana, olacağım gelinin. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Buna inanmış, bir af gibi aramış. Evin yolunu tutup annesine yalvarmış. Koş git al kızı bana, delireceğim bana. Yoksa oğlun ölecek siyah gözler uğruna. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde.
O Ses Çocuklar'da yoruma.
Nasıl?